Merhabalar herkese, ben Fatih Akkaya, IAESTE METU'da Twinning Koordinatörüyüm.
Ben Zeynep Köksal, bu sene Sosyal Yönetim Kurulu üyesiyim.
Ben de Gaye Harmancı, ben de Twinning koordinatörüyüm.
Bu videoda sizinle birlikte Twinning konusunda aklınıza takılan sorulara cevap vereceğiz.
Twinning nedir? Twinning aslında bir exchange programı ama kısa süreli bir exchange programı. 10 ya da 15 kişilik gruplar halinde birbirimizin ülkelerini ziyaret ettiğimiz, kültürlerini, dillerini, yiyeceklerini tanıdığımız bir program aslında. 10 kişilik bir grup bize geliyor, biz onlara ülkemizi tanıtıyoruz, biz onlara gidiyoruz, onlar kendi kültürlerini tanıtıyorlar. Öyle bir program.
Twinning'e neler dahil? Şöyle, bizim genelde belirlediğimiz bir twinning fee oluyor. Bu da twinning ücreti olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Farklı ülkelerle partnerlikler kuruyoruz ve bu partnerlikler sonucunda belirlediğimiz ülkeler kendileri bir plan oluşturuyorlar, bir organizasyonla uğraşıyorlar ve kendileri bize planlarını ve ücretlerini sunuyorlar. Genelde bu ücretin içerisinde konaklama da dahil oluyor. Bazen biz onların öğrenci evlerinde kalıyoruz, bazen de oradan bir ev tutmamız gerekiyor ya da orada kalacak bir yer tutmamız gerekiyor. Bunun dışında Treasure Hunt gibi ya da orada önemli bir kafede yemek yemek olsun ya da oradaki önemli gezilebilecek müzeler olsun. Bunların fiyatlarını gene Twinning Fee'ye dahil ediyoruz ve genelde bunlar dahil oluyor. Ama onun dışında vize ücretleri, uçak biletleri bunlar dahil değil. Bunlardan zaten daha da bahsedeceğiz.
Şimdi en çok merak edilen sorulardan bir tanesi bu seçimler nasıl yapılıyor? Siz nasıl seçilirsiniz? Biz burada bu senenin yönetim kurulu üyeleri olarak 3 tane şeye öncelik veriyoruz. Öncelikle motivasyon mektubunuz, IAESTE'de olan aktifliğiniz ve son olarak da mülakattan aldığınız puan. Motivasyon mektubunu yazarken sizin kendinizi nasıl ifade ettiğinize bakıyoruz. Kendinizi nasıl tanıtıyorsunuz? Bunun dışında sonuç olarak siz IAESTE bünyesinde farklı bir ülkeye gideceğinizden dolayı Türkiye'yi nasıl tanıttığınıza bakıyoruz. Türkiye'yi tanıtmada aktif bir şekilde rol alabilecek misiniz? Bizi güzel tanıtabilecek misiniz? Ya da hobileriniz arasında örnek veriyorum, ekstra olarak yaptığınız bir şey vardır. Yemek yapmaktan hoşlanıyorsunuzdur. Orada yaptığınız International Night'ta yemek yapmanız gerekir ya da fotoğraf çekmeniz bir artı olabilir. Bu tür şeyleri yazıp yazmadığınıza bakıyoruz. Son olarak da motivasyon mektubunda spesifik olarak neden o ülkeye gitmek istiyorsunuz? Buna bakıyoruz. Motivasyon mektubunu bunlara göre yazarsanız eğer yüksek bir puan alırsınız. Mülakatta İngilizcenizi ölçüyoruz.
Genel olarak sonuç olarak yabancı bir ülkeye gittiğinizden dolayı orada yabancılık çekmemeniz ve kendinizi İngilizce'de yeterince ifade edip edemediğinizi ölçüyoruz. IAESTE aktiflik puanına bakıldığında da etkinliklere katılımınızı ölçüyoruz. Ama daha yeni gelmiş bir üye olabilirsiniz ya da çok az bir etkinlikte bulunmuş olabilirsiniz. Endişe etmenize gerek yok bu konuda. Genellikle çok güzel bir şekilde ağırlıkları dağıtılmış oluyor. Yani korkmanıza gerek yok. Seçimleri adaletli bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Vize ücretleri maalesef ki bütçeye dahil değil. Genellikle Avrupa ülkeleriyle anlaşma yaptığımız için yeşil pasaportlar bir sıkıntı yaşamıyor ama bordo pasaportlar kendi vizelerini almak zorundalar. Fakat şöyle bir kolaylık sağlıyoruz. Karşıdaki ülkeden davetiye mektupları aldığımız için vize alma ihtimalimiz çok daha fazla artıyor. Fakat bazı ülkelerde direkt vize gerekmiyor. Mesela bu yıl Japonya ile bir anlaşmamız var. Vizeden tamamen muafız. Ama başka ülkelerde bordo pasaportluların özellikle Avrupa ülkelerinde vizelerine kendileri başvurup kendileri almaları gerekiyor.
Uçak biletleri konusunda da şunu söyleyebiliriz. Uçak biletleri Twinning bütçesine dahil değil. Bunu üyelerimizin kendilerinin almasını bekliyoruz. Aynı zamanda şöyle bir durum da var. Genelde birçok farklı siteden kampanyaları takip ediyoruz ve ayrıntılı bir araştırma süreci gerçekleştiriyoruz. Ve bunun sonucunda hangi aylarda veya hangi dönemlerde gittiğimizde daha ucuza gelir uçak biletleri, çünkü hepimiz öğrenciyiz. Bunu bulmaya ve kararlaştırmaya çalışıyoruz. Bunu yaptıktan sonra da dediğimiz gibi kampanyaları takip ediyoruz ve buna göre üyelerimizden bilet almalarını istiyoruz.
Arkadaşlar, motivasyon mektuplarınızda IAESTE'nin adını yanlış yazmayın.
Sakın ChatGPT kullanmayın.
Madem kullanıyorsunuz, prompt ile birlikte atmayın. <laughs>